Mustafa.
Derya, ben gelmeyeceksin sandım.
Geldim işte.
Hoş geldin. Buyur. Buyur.
Teşekkür ederim.
Çay içer misin?
Olur.
İki çay versene bize. Biri açık.
Anca çıkabildim evden. Okula başlayacağım ya, halamla 2 saat bavul falan yaptık. Kusuruma bakma lütfen.
Ya ben senin kusuruna bakar mıyım? Ya ben beklerdim inatla burada seni. Belki ağaç olur kök salardım ama elbet bir gün benim gölgemde dinlenirdin değil mi?
Sen cidden delisin vallahi.
Beklemek insanı deli yapmaz. Deliye çıkan aklı bekleye bekleye uslanır. Adam olur. Tekamüle erer.
Pek bilge gördüm seni.
Yani senden ötürü ereceğiz galiba. Öyle bir his var içimde. Ablan,
Ablamla.
ya bak Derya, benim ablanla aramda hiçbir şey olmadı. Yani inan ki hiçbir şey olmadı. Hani ben sana o gün anlattım ya. Ya o gün ben sana ne eksik ne bir fazla anlattım.
Sana inanıyorum Mustafa. Kapatalım bu konuyu. Çok sevimsiz. Konuşmaya değmez.
Teşekkür ederim.
Elini bırakmadığım için mi?
Bana inandığın için. Buraya geldiğin için. O güzel gözlerine bana bakmaya devam ettiğin için. Yani daha saymayayım istersen sana.
Sen kızardın mı biraz?
Yani kızarmak demeyelim de kanın yükü çoğaldı diyelim buna. Bazen kan ters akar, yolunu şaşırır.
İnsan kimyası diyorsun.
Ben kimyadan anlamam ki. Ben kanımı işleyen gülüşü bilirim. Sesi bilirim. Duruşu bilirim. Ne zaman bunlarla da olsam kanım ters akar benim.
Sen bayağı aşkı tarif ediyorsun.
Allah Allah. Yani nereden anladın ya? Ya ben direkt açık adres verdim sana zaten.
Öyle oldu biraz. Ama mektup adrese ulaştı efendim.
Okundu mu bari?
Okundu. Ama senden duymayı tercih ederdim.
O da olur bir gün. İnşallah.
Söyle bakalım aşk adamı. Benden sakladığın başka bir şey var mı? Madem yola çıktık, teker patlamasın değil mi?
Yok.
Teşekkürler.
Rica ederim. O zaman çaylarımızı içelim. Sonra bir sahile gidelim yürüyüşe. Ha?
Olur. Sen annene düşkünsün değil mi?
Yani benim varım yoğum o. Bozar mı seni?
Yok canım, niye bozsun?
Yani ne bileyim böyle gelin kaynana muhabbetleri falan oluyor ya o yüzden.
Ne gelini, ne kaynanası Musti, daha dur ya.
Ya Musti ne ya? Çizgi film kahraman değil miydi o?
<laughs> Ben böyle sevimli bir şey diye hatırlıyorum.
Yani bana bir şey söyleyeceksen böyle savaşçı bir karakter seç ki bana daha çok uysun. Yani bana bıyıklı bir kediyi mi uygun gördün yani?
Of tamam ya, buluruz bir şey.
Ben sana bir şey söyleyecek olsam mesela yarim derim, yarenim derim. Yani bunları söylerim.
O ne ya? Yarim, yarenim. Emekli lokaline gidelim bir de çay içelim tam olsun.
Onu da yaparız belki bir gün.
Hadi oradan ihtiyar. <laughs>
Senin saçın niye erkek losyonu kokuyor?
Ne alakası var ya?
Ben de onu soruyorum, ne alakası var?
Saçmalama Mustafa.
Bak erkek losyonu gibi bir şey kokuyor. Hatta tıraş losyonu gibi kokuyor saçın.
Mustafa uğraşamayacağım ha seninle.
Niye, açıklayamadığın için mi?
Saçımı tıraş köpüğüyle yıkadım, tamam mı? Bu açıklama yeterli mi?
Derya.
Ne deryası? Ne söylememi bekliyorsun? Sürekli bir şeylerden anlam çıkarıp duruyorsun. Ne kuruntulu bir tipsin sen ya.
Ben kuruntulu tipim.
Evet öyle. Safi kuruntusun.
Sen benim üstümde bir kadın kokusu duysaydın ne düşünürdün?
Ne alakası var ya?
Sormaz mıydın bana?
Hayır sormazdım. Çünkü şimdi herkes her parfümü kullanıyor. Kadın erkek ne fark eder ki?
Derya, bu senin kokun değil.
Mustafa uzattın ama. Ben özgür bir kızım, tamam mı? Böyle sık boğaz edeceksen de ben yokum.
Ya sıkışınca sürekli kaçıyorsun benden.
Çünkü senin kuruntularınla uğraşamayacağım Mustafa. Ya ne komik adam dedim, beni yormaz dedim. Senin de diğerlerinden farkın yokmuş.
Bak beni diğerleriyle bir tutamazsın.
Sen de beni kimseyle bir tutamazsın. Hani ben farklıydım? Öyle demiştin, hatırlasana. Ben öyle beş sevgiliyle aynı anda takılan kızlardan biri değilim. Kıskançlığa boyun eğecek biri de hiç değilim.
Annem almış babamı gelmiş hastaneye. Sinir oldum ya. Amma büyüttüler bu konuyu.
Sen de çok hafife alıyorsun Dönüş. Daha 18 yaşındasın. Tek böbrekle nasıl yaşayacaksın?
Deryacığım ben sağlıklıyım. Şu an bir sorunum yok.
İleride ne olacağını bilmiyorsun ama Dönüş. Ya annem babam bir şey diyorsa vardır bir sebebi. Niye bu kadar inat ediyorsun?
Ay yok, bu konu seninle konuşulmuyor.
Ay vallahi senin inadın kimseye benzemiyormuş ha.
Derya, ne yapıyorsun sen öyle deli deli?
Ya bir koklasana kafamı.
Ne?
Ne kokuyor?
Ay ne bileyim böyle naneli, mentolümsü bir şey kokuyor ama değişik bir şey gibi.
Tıraş losyonu.
Ha, olabilir.
Ya sen de mi Dönüş ya?
Ne oldu ki?
Mustafa ile kavga ettik. Saçım erkek parfümü kokuyormuş.
Ay Derya, Mustafa ile mi buluştun sen yine? Ablam sana özellikle söylemedi mi asla buluşmayacaksın onunla diye.
Aman herkes bir şey söylüyor zaten. Kimse benim umurumda değil.
Ay Derya inanamıyorum ben sana. Çok normal bir şeymiş gibi buluşmuşsun. Bir de kafanın nasıl koktuğunu mu tartışıyorsunuz çocukla? Onunla asla buluşmayacaksın. Hangi dünyada yaşıyorsun sen?
Başka dünyalarda yaşıyoruz canım biz. Bize ait. Akvaryumdayız canım. Japon balığı gibi romantizm soluyoruz.
Derya, o çocukla bir daha asla buluşmayacaksın.
Buluşacağım. Kimse de benim umurumda değil.
Ya Mustafa'nın annesi.
Ne annesi? Özel amcayla yakıştırdığınız için değil mi? Ya belki adam bir yerden tanıyor. Hem bana ne bundan Dönüş?
Derya, bak başını belaya sokacaksın benden sana söylemesi.
Benim başımın belaya girmediği bir ilişkim olmuyor zaten. Sen boş ver onları. Asıl sen Fatih Kalender'e yardım ederek bizim başımızı belaya sokuyorsun. Ve kimseyi dinlemiyorsun Dönüş. Onu ne yapacağız?
Ne halin varsa gör Derya. Ha ayrıca babamın tıraş losyonunun kapağı bozulmuştu. Evdeki boş şampuan şişelerinden birini içine koymuş olabilir.
Nasıl ya? Bayağı vardı dibinde. Benim köpürdü kafam.
Az varmış demek ki. Bak sen de tıraş losyonunu şampuan dökmüş oldun kafana.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.